Finale çok yaklaştık. Squid Game üçüncü sezon yakında geliyor ve hepimiz bu büyük turnuvanın kazananlarının kim olacağını öğrenmek istiyoruz. Bu yüzden bugün Charlie Tales'ta tüm başrollerin analizini yapacağız ve argümanlar ve kanıtlarla oyunların finalistlerinin kimler olacağını size anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım. Başlamadan önce birkaç önemli noktaya değinmek istiyorum. Bu kanalda birçok finalistin olma ihtimalini daha önce analiz ettik. Birinci sezonda üç kişi vardı. Gi-hun, Sang-woo ve Sae-byeok. Ancak bu sezonda dört ila beş finalist olabilir. Bunu son fragmanlarda ortaya çıkan bu fotoğraftan biliyoruz. Burada oyuncuların yatakhanesini görüyoruz ve üç yatak var. Ancak sağ tarafta odanın geri kalanını göremiyoruz. Yani daha fazla yatak olabilir. Özetle beş finalist olması mümkün ve bu videoda onları arayacağız. Elbette Gi-hun'dan bahsetmeyeceğiz. Çünkü onun finale kalacağı çok açık. O başrol ve fragmanlardan gala kıyafetiyle gösterildi. Bu yüzden Gi-hun her şekilde finale kalacak. Şimdi diğer karakterlerle devam edelim. Hamile oyuncuyla başlayalım. Bana göre onun finale kalması imkansız. Çok fazla sınırı var. Öncelikle fragmanlar sayesinde hamileliğinin labirent oyunundan itibaren karmaşıklaşacağını biliyoruz. Bu sahnede onu yerde çok zayıf bir şekilde görebiliyoruz. Yaşlı kadın oyuncu onu koruyor. Neyse ki oyuncu yüz yirmi ikisi ikisini de savunacak. Bu yüzden bu oyundan sağ çıkabilir. Ama ip atlama oyununu hiçbir şekilde kazanamaz. Bu görev için fiziksel dayanıklılık gerekir. Onun için imkansız olurdu. Bu yüzden burada elenmesi kesin ya da senaryo onu bu oyundan önce bir şekilde eleyebilir. Uzun zamandır birçok hayran onun doğum yaparken öleceğini düşünüyor. Bu teori oldukça mantıklı ve onun ip oyununun korkunç sonucuyla ölmesini görmemizi engeller. Şimdi eski erkek arkadaşından, YouTuber oyuncudan bahsedelim. Ben bu karakterin finalist olacağına inanıyorum ve nedenini şimdi anlatacağım. Hikayesine iğrenç bir adam olarak başladı. Ne eski kız arkadaşına ne de çocuğuna ilgi duydu. Ancak ikinci sezonda değişmeye başladığını gördük. Yavaş yavaş çocuğuna önem vermeye başladı. Thanos ile olan kavgası eski kız arkadaşını savunmak için başladı. Üçüncü sezon fragmanlarında ona moral verdiği bir sahne bile var. Ona çocuğu için ikisinin de kazanması gerektiğini söylüyor. Dizi açıkça onun kefaretini göstermeye çalışıyor. Eğer eski sevgilisi bir şekilde ölürse çocuğunu korumak için her şeyi yapacaktır. Bu onun mükemmel kefareti olurdu. Bu bağlamda finale kadar ilerleyeceğini düşünüyorum. Hatta Gi-hun için büyük bir rakip olabilir. Onun tarafında olmayacak. Çocuğu için ödülü almak adına onu yenmesi gerekecek. Şimdi sırada Thanos'un arkadaşı Namgyu var. Bu karakterin finale kalma ihtimali oldukça yüksek. Fragmanlar sayesinde ip oyununun oynandığını biliyoruz. Bu fotoğrafta görebiliyoruz. Gömleğindeki yüz yirmi dört numarası oldukça belirgin. Bu da onun anahtarlar oyununu kazanarak yarı finale kadar ilerleyeceği anlamına geliyor. Asıl soru burada hayatta kalıp kalamayacağı. Karakter olarak iyi şansları var. Kötü biri ve kazanmak için herkesi kolayca ihanete uğratabilir.
Thanos'un uyuşturucularını çaldığını ve bu sayede içindeki karanlığı uyandırdığını unutmayalım. Bu, onun anahtarlar oyununu kolayca kazanmasına yardımcı olacak ve finale kalırsa orada da avantaj sağlar. Kişisel olarak onun finale kadar ilerleyeceğine inanıyorum ama yarı finalde Minsu'nun ellerinde ölecek. İkisi arasında hala beklenen bir çatışma var ama bundan sonraki karakterde bunu anlatacağım. Minsu. Bu karakter ikinci sezona korkak biri olarak başladı ve kimse onun finale kalacağını düşünmezdi. Ancak onun için birçok ipucu mevcut. Minsu, arkadaşı oyuncu üç yüz sekseni intikamını almak zorunda. Thanos'un arkadaşı onu yatakhane katliamında elemişti. Minsu, onu terk ettiği için pişmanlık duyuyor ve hatasını telafi etmesi gerekiyor. Zaten dönme dolap oyununda onu ihanete uğrattığı için borçluydu. Dizi yönetmeni bu olayları tesadüfen işlemedi. Bir noktada Minsu, günahlarını ödemek için bir şey yapacak. Büyük olasılıkla Namgyu ile son bir karşılaşması olacak. Sözde sızıntılara göre Minsu Namgyu'nun uyuşturucularını çalacak ve böylece içindeki tüm karanlığı ortaya çıkaracak. Sözde bu fotoğrafta uyuşturucuları bu elinde saklıyor. Bu bağlamda Minsu'nun ip oyunu sırasında Namgyu'yu eleyeceğine eminim ve böylece finale kalacak. Minsu'nun Gihun ile birlikte finalist olacağına inanıyorum. Oyuncu yüz yirmi hakkında konuşalım. Finale kalmak için her şeye sahip. Fiziksel dayanıklılık, zeka, strateji. Ama hepimiz biliyoruz ki bu oyunları kazanmak için bu yeterli değil. Fragmanlarda finale kalacağına dair bir ipucu görmedik. Sadece anahtarlar oyununda arkadaşlarını savunduğunu biliyoruz. Bu onun için kötü bir işaret. Çünkü sürekli kendini riske atacak. İp oyunu sırasında onun yer aldığına dair hiçbir fotoğraf ya da görüntü yok. Bu yüzden bu zorluktan önce ölebilir. Finalde yer alacağına emin olamıyorum. yüzde elli şansı var diyelim. Daeho. Bu ilginç bir karakter. Objektif olarak finale kalma ihtimali yüksek. Sızıntılara göre Daeho ipe atlama oyununda avantajlı olacak. Unutmayalım ki birçok kız kardeşiyle büyümüş ve yıllarca onlarla kız oyunları oynamış. Bu yüzden Gongi oynarken çok yetenekliydi. İp atlamak da çocukken oynadığı oyunlardan biriydi. Bu bağlamda bu testi geçmesi mantıklı olurdu. Karakter gelişiminden bahsedelim. Daeho, isyan sırasında arkadaşlarını hayal kırıklığına uğrattığı için kendini kötü hissediyor. Muhtemelen Jung Bae'nin ölümünden kendini sorumlu tutacak. Unutmayalım ki onlar iyi arkadaştı. Daeho bu yüzden büyük bir utanç duyacak ve hatasını telafi etmek isteyecek. Bunu yapmanın en mantıklı yolu Gihun'a yardım etmek olurdu. Gihun'un oyunları bitirmek için ne planı olduğunu bilmiyoruz. Ama büyük ihtimalle Daeho onu destekleyecek. Hatta onu korumak için ölebilir. Ama bunu başarmak için oyunlardan sağ çıkması gerekiyor. Bu yüzden onun finale kalacağına inanıyorum.
Yaşlı kadın ve oğlu. Hiçbirinin finale kalacağına inanmıyorum. Bana göre bu imkansız. İlk olarak birçok fragmanda bu kadının ağladığı sahneleri gördük ve hepsi oğluyla ilgili gibi görünüyor. Oyuncu numara yedi ile bir şey olacak gibi ve bu yüzden annesi çok acı çekiyor. Ve kadına gelince onun hayatta kalması bana imkansız geliyor. Birçok testi geçmek için çok zayıf. Anahtarlar oyununda şans eseri hayatta kalabilir ama ip oyununda mahvolur. Bu test çok fazla fiziksel güç ve dayanıklılık gerektiriyor. O böyle zor bir şeyle asla baş edemez. Bana göre bu testi geçemeyecek. Ama onlar hakkında konuşmayı bitirmeden önce bir umut var. Belki de Netflix bizimle oynuyor ve bu ağlama sahneleri oğluyla ilgili değil. Belki de başka bir oyuncu içindir, mesela hamile olan. Hepimiz bu sahneyi görünce oğlunu düşündük çünkü en bariz olanı buydu. Ama belki Netflix bizi kandırıyor. Eğer oğlu hayatta kalırsa annesinin intikamını almak için finale kadar ilerleyebilir. Hatta Gihun'un yeni isyanı için faydalı olabilir. Bu teoriyle oyuncu numara yedinin finale kalması mümkün. Ama annesi asla finale kalamayacak. Bu imkansız. Sonuç olarak bana göre finale kalacak oyuncular Gihun, Daeho, YouTuber, Minsu ve kimliğini belirleyemediğim başka bir oyuncu olacak. Belki sıfır sıfır yedi numara ya da trans oyuncu. Ama tabii bunlar sadece benim teorilerim. Peki ya sen ne düşünüyorsun? Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.